Evet, değerli GalaStaff ailesi Young Boys maçının tepki videosuyla karşınızdayız. İnşallah sonu galibiyet olur diyelim. Bir bismillah.
İnşallah.
İnşallah.
Baba geldi ya.
Icardi ya. Ya sen nasıl bir topçusun ya?
İşte bu kötü bunu yapmayacaksın ya. Yeler bunu yapmayacaksın ama Yeler.
Abi sağ boş. Apo koş.
Bitti. Yedik. Geç bitti.
Apo koş. Apo koş.
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Yapma.
Yapma ya. Ya Apo ora o kadar boş bırakılır mı ya?
Yapma. Yetmez bu ya. Yetmez buna ya.
O arka o kadar boş bırakılır mı ya? Hiçbir savunma kademesi görmüyorsun ya.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Bak bu pozisyonun benzerini gördüm. Bu pozisyon benzerini Young Boys gene gol atıyordu ama Young Boys bunu yapacak zaten. Birebir baskı yapacaklar ön alanda abi neyse hayırlısı olsun sağlık olsun.
Ya Apo çok büyük kademe boşluk bıraktın ama ya. ya kaç oldu bu abi ya?
Abi çok belliydi gol geliyorum dedi ya.
Bas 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 kön fırlat. Dön geriye dön geriye.
Arkaya ver arkaya ver. Yapıştır.
Sık.
Vur lan. Vur.
Oh be.
Hadi be. Bir şey diyeyim mi? Televizyon sesi kameraya gitmiyor haberin olsun. Çok
Çok iyi oğlum.
Aha hadi lan.
Hadi oğlum.
Hadi.
Hadi Alper. Hadi Barış.
Atarsın vur lan.
Sık. Yapma yapma ya.
Lan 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 ne yiyecek?
Bedava atak öldü ya.
Lan oğlum vuracağın, vuracağın yerde, vuracağın yerde niye pas atarsın ya?
Bedava atak öldü ya Puki. Abi bedava ya. Şuraya bak bomboş ya.
Kim de boş kalıyor.
Aha.
Çok iyi oğlum. Aha. Bakmıyorum lan bakmıyorum hadi at.
Hadi ya oğlum o kadar vurulmaz ya.
Ya çok kötü vurdu ya. Çok kötü vurdu ya.
Ya akıl dolu çalım attın da o son vuruş ne ya? Kurban olayım sana ya. Abi şu çalıma bak ya.
Aha vurma.
Vurmasa topa müdahale edecek. Sol ayağıyla vursa kaleci yiyecek ha.
Sol ayağını kullanamıyor ki.
E vursun kötü vursun gene girer o top ya.
Zaten çok da iyi vurmadı yani.
Sağ vurdu çok da iyi değil yani.
Ben çok çok beğendim.
Maşallah.
Gene ne var? Ya siktir git artık ya.
Siktir git çık artık.
Siktir git ya.
Şerefsiz ya.
Yata yata bir hal oldun amına koyayım ya. Ya git işte. Git sakatsın git. Git artık git. Bıktık anasını satayım. Yata yata bir hal oldun ya.
Vallahi ya. İyi çıkıyor. Siktirsin gitsin.
Siktir git size.
Abdülkerim'i geçti. Nelson koştu.
Oğlum ne yapıyoruz ya?
Ebrima Colley.
Lan bomboş kaldı sağ.
Kambula.
Kerem fark etti de.
Pas.
Kerem ya.
Allah Allah'ını severim senin.
Ne dedim sana? Kerem fark etti dedim. Yeler yanlış Yeler yanlış yere koştu.
Etkili olmaya çalışıyor Young Boys.
İşte Gambula.
Ya abi niye bu kadar hatlar arası bomboş?
Oha oha oha.
Kaleye Otuvic. Nelson
Yedik.
Lan!
geldi. Monteiro top dışarıda.
Of.
Joel Monteiro.
Ya bu kadar saçmalık olamaz bir oyunda ya.
Şans topuydu abi. Bu şans topuydu buna bir şey diyemez.
Bir anda ikinci gol fırsatı buldu. Young Boys çaprazda Monteiro bu vuruş.
İyi kapatmıştım Köln de.
Tek top Jelert koştu. Jelert çok hızlı.
Gel mermi gibisin alırsın.
Alır lan.
Jelert yetişti.
Gol! Kart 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 kart.
Oo sarı kart. Kart vereceksin direkt. Kırmızı ikinci sarısı bunun.
Sarı kart çıkacak.
İkinci sarısı değil mi bunun?
Yok.
Sarı kart.
Harcam yedi orada sarıyı.
Niyase'deymişti sanki ya.
Yok.
Nias da sarı kart gördü.
Lan helal olsun lan. Yeler'de ne koştu lan.
Aynen öyle, mermi gibi koştu. Çok çok iyi fırladı.
Aferin oğlum.
İsviçre Ligi'nin en çok faul yapan takımı.
Faulü bazen böyle alacaksın işte. Verin Sara'ya Mertens bırak sen kullanma gözünü seveyim Sara kullansın.
9 yılda 2 kırmızı kart gördü 5 maçta. Burada da şu ana kadar Mertens orta kafa
İçerisine seyirlik ettik de bırak artık.
Gol be!
Keller. Ön direk Torreira. Keller.
Abi ya. Gol dedim ha ya resmen gol dedim ya.
Gole yaklaşıyoruz ama
Çok iyi çıkardın.
Çok iyi çıkarmış.
Yedek, yedek kaleci ama iyi çıkardı yani.
Keller gole izin vermedi işte pozisyon.
Metehan'ın attığı golün aynısıydı bu arada.
Mertens'in ortası.
Aynen öyle.
Biraz havadan vursa yerdi.
Torreira ön direkte Keller çıkardı.
Bir tık havadan. 5 santim 6 santim havadan vursa gol.
Mertens gönderdi. Ganvoula indirdi.
Ya şaka mısınız?
Savunma arkası Abdülkerim yetişmeye çalıştı Monteiro.
Lan bir topta, lan bir topta, bir topta golü yedirdin bize ya.
Ya havada böyle boş kalırsa
Bir top ya. Lan bir topta gol yedik ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi? İki gol ikisi de Apo'nun yüzünden. Vallahi de Apo'nun yüzünden.
Lan ilk iki topta nasıl gol yedik ya?
Siktir ol git Arabistan'a.
Ganvoula direkt ve ardından topu ağlarımıza
Maaş beğen.
Puh, sıfatına sıçayım seni.
götürdü.
Buradan sonra dönmez işte maç.
Buraya atarlar işte. Kontrayı ararlar.
Buradan dönmez maç. Geçmiş olsun.
OkanHoca düşünceli.
Siktir git. Arabistan'a mı gidiyorsun? Nereye gidiyorsan git. Siktir git.
Aynen öyle.
İyi başlamadığımız, iyi oynamadığımız ama pozisyon da ürettiğimiz bir ilk
Orospu çocuğu.
ki özgüvene verdiği pasa bak.
Monteiro
Var ya ben yemin ediyorum bak yemin ediyorum Davinson'u pamuklara sarmamız lazım.
Muslera bu çarpışma
Aynen öyle.
İlk yarı bitti. Değil miydi?
İlk dakika 53 Ziyech Orta Ziyech kale
Demek ki Icardi'ye verilmiş.
Gol.
sahasına kafa Abdülkerim top dışarıda.
Hadi be! Çok iyi ortaladı var ya. Çok çok iyi ortaladı.
Abdülkerim yükseldi kafa
Çok yorta da şöyle kafa vurulmaz. Yere doğru vurulur o kafa bu.
Abi yanındaki adam boyuna baksana nasıl sıçradı.
vuruşu. Top out'a gitti. Bir kez daha izliyoruz.
Oğlum kafasına cuk diye oturdu ki o top.
Ziyech orta.
Bak bak.
Oturdu oğlum oturdu kafasına.
Abdülkerim out.
Aynen aynen.
O kafa oturdu o top. Nasıl kim kime?
Almak istedi. Acan Barış Alper geldi.
Alırsın.
Barış Alper baskıyla
Aldı.
Faul.
topu kazandı Barış Alper.
Faul.
Şimdi Ziyech.
Avantaj.
Avantaj. Kart verecek mi acaba sonra?
Ziyech çek vur, çek vur.
Ziyech bir çalım denedi. Ziyech vurdu.
Hadi be.
Ananı şansını kafanı ya.
İkinci hamle.
Kafanı
Ziyech indirdi topu. Gabriel Sara. Sara son kanat Kön.
Alamaz.
Kön aldı aldı aldı.
Yetişti topa Kön.
Kerem yerden Oradan sekti.
Ya nereye?
Sekti sekti.
Koley bir çalım Ziyech geldi alamadı.
Aha alacak gibiyiz.
Hayır sekmesine sinirlendim zaten.
Torreira geldi.
Siktir et sen şimdi geçişe bak.
Montero'nun koşu. Ziyech.
Daha gidecekse Kerem'le Barış'tan biri çıkar abi. Bence çıkan isim Barış olur.
Büyük ihtimal.
Ziyech ortayı yaptı.
Kötü.
Ön direk kafa.
Lan!
Gol!
Gol! Batshuayi!
Batshuayi! Girdi attı be!
Aşağı!
Girdi attı be! Aslanım Batshuayi'm be!
Yaptı. İşte bu kadar.
İşte bu.
Aslan Batshuayi be!
Adam daha saniye oldu lan.
Aynen öyle.
Batman attı.
Sen var ya sen.
İşte şimdi oyun ortak olduk.
Aynen öyle.
Aynen.
Aynen öyle.
Batshuayi yaptı.
Ya hiçbir şey yok.
Offside offside yok değil mi lan?
Hiçbir şey yok.
Yok yok yok.
Tertemiz gol.
Geri dönüşün
Torre, bak asisti de Torreira yaptı ha yine.
ön direk orta.
Batshuayi ya. Yalnız olabilir offside ha.
Yok yok yok.
Yok yok.
Batshuayi.
Yok.
Bak hiçbir şey yok. Geriden çıkıyor.
Mis gibi mis.
Bugün ön direk kafa vuruşlarında oynayan
Tertemiz.
Mwah, Mamma mia.
Aynen öyle.
Çok güzel dakikada attık şu golü.
Çok güzel.
Adam daha öne gitti.
Saniye. Samandıra'nın kalbinden aldık gol attırdık.
Sevinç. 2-1.
Cankat Muslera'nın yerini alabilir mi? Erken konuşuyor olabilirim ama.
Kerem koşuyu gösterdi.
Hadi lan.
Kerem indirdi Batshuayi şimdi.
Sola ver.
Batshuayi.
Batshuayi! Mişi Batshuayi! Ya sen nesin be?
Gol mü? Batshuayi!
Ya sen nesin ya? Batshuayi be! Ya sen nesin öyle ya?
Dedim abi dedim dedim dedim.
Ya Batman ya!
Batshuayi girecek dedim.
Batman ya!
Gol Batshuayi.
Oh!
Oh.
Be.
Lan kanser ettiniz bizi be!
Sen gözümün nuru,
Gözümün nuru.
Adamış hayatların umudu.
adanmış hayatların umudu, şanlı.
Şanlı. Yalnız Kerem'in pas muazzam ya.
Abi adam ters ayakla attı ya.
Galatasaray. Vallahi.
Nasıl?
Oğlum ben söylüyorum kaleci kazma kazma.
Bak bak plaseye bak ters ayakla şu plaseye bak bak.
Kaleci kazma ya net kazma.
Aynen.
Çok güzel vurmuş ya.
Topun ağlara gidişi
Samanların, Samandıra'nın kalbinden aldık gol attırdık adam.
Lan var ya ben Fenerli olsam, ben Fenerli olsam
Götür yanar yanar.
İsviçre'de
Çok hocam be oh be. Lan, Aa, çok mutluyum şu an var ya.
Rahatladım ya.
Oğlum şimdi sakin. Bak şimdi sakin işte.
Aynen.
2-2. Ziyech ortayı yaptı.
Hadi oğlum.
Batshuayi
Hadi Batshuayi.
Ah be.
Blum. Batshuayi.
Hadi be.
Lan!
Icardi top dışarıda.
Yalnız o rövaşata girseydi ben çıldırırdım.
Michy Batshuayi oyuna girdi.
Yıkılırdı burası.
Vallahi.
Birçok şey değiştirdi.
Yalnız Batshuayi de çok etki etti ya.
Skor başta olmak üzere.
Abi ne rövaşata bir şey söyleyeyim
Batshuayi.
Icardi beklemiyormuş yalnız ha.
mi? Aynen öyle.
Icardi topu böyle dışarı gönderiyor. Yakaladı. Koleyi düşündü. Persson orta.
Hii!
Hayır, hayır.
Tehlikeli pozisyon Abdülkerim.
Oy.
Top dışarıda Abdülkerim.
Oy!
Abdülkerim'e günah çıkardı. Abdülkerim günah çıkardı be Abdülkerim'e.
Abdülkerim
Günay'dan mı çıktı? Kimden çıktı bilmiyorum.
Bu pozisyon işte yaşananlar. İlkan bıraktı.
Apo'dan çıkmış.
Ay Apo.
Bu arada bu arada el olabilir ha.
Abi iki, iki golün birden telafisini yaptı.
Şimdi telafi etti Abdülkerim.
El olabilir ha.
Ha dinliyor.
El olabilir.
Maleş.
Görmem lazım.
Düşen okey okey dedi penaltı dedi.
Günay penaltı oynanıyor ama döndü şimdi kararını verecek. Bakalım ne olacak karar?
Penaltı.
Penaltı verdi.
Kırmızı yeme inşallah.
Yok kırmızı vermez de.
Gole giden top abi.
Elle müdahaleye penaltı kararı verdi Daniel Siebert.
Abi bacaktan sekiyor.
Abdülkerim ve Icardi el açık diyor Daniel Siebert.
Günay bunu kurtar. Başka bir şey istemiyorum.
Aa ilk 11'e hazır kendine.
Aha 12. sarısı kırmızı.
Aa ikinci sarısı kırmızı yedik. Hayırlı olsun.
Abdülkerim sarı kartı da var. İkinci sarı ve kırmızı kart.
Bu hiç olmadı ya.
İlk yarıda Ugrinic.
Ya Apo ya.
Günay dikkatli. İşaret geldi. Ugrinic
Ananı sikip tuttu dedim ya.
Of. Of. Of.
penaltıdan Young Boys skoru 3-2'ye
Tuttu dedim ya.
Kamikaze gol ha.
getirdi.
Ya çok kamikaze golü şanssızlık abi yapacak bir
Vallahi
Dakika
şey yok ya.
kamikaze golü.
86.
Hocam direkt al metanı alın al birini al.
Adamlar dörde bastırır bu saatten sonra bize.
Bastırır tabii canım.
Icardi'yi çıkarıp Metehan'ı alsın yapacak hiçbir şey yok. Batshuayi kalsın orada.
Tuttu dedim ya.
Aa ortaya vurmuş.
Ugrinic bu vuruş
Bacağını açsa tuttu biliyor musun?
Yok abi sert vuruyor ortaya.
Günay sağına uzandı. Batshuayi bir çalım deniyor. Orta uzak bölgeye.
İndir.
Kontrol Ziyech. Ceza alanı. Bir çalım denedi. Bekledi. Şimdi havalandırdı.
Ya.
Keller.
Abi versene Dubois, Dubois'e ya.
Batshuayi.
5 dakikalık duraklama. En az 5 dakikada
Dubois sağında versene ona.
karşılaşmayı penaltı
Aa ortaya
Lan geldi sandım
kararından sonra
valla
amına koyayım ya.
Berkan'ın
ben de sandım.
Bitirdi.
mesafeli
Bitirdi.
Ananızı gö...
Dörtte Ronaldo'dan yürüyerek çalım yiyen adamdan ne bekliyorsun?
Young Boys şu anda uçak taraftarının önünde Galatasaray Young Boys'u
Rezillik. Baştan
Vallahi rezil.
eleyip Şampiyonlar Ligi'ne gitmek isteyecek.
aşağı rezillik. Neyse 3-2'ye sevinirim. 2-0'dan 3-2'ymiş.
Yani.
Geri çevirme şansımız var. Arkadaşlar vlogumuz burada sonlanıyor.
Young Boys 3 Galatasaray.
Teşekkür ederiz.